Günaydın arkadaşlar. Tam anlamıyla üç dakika önce falan uyandım. Yüzümü yıkadım ve direkt kamerayı açtım çünkü tüm günümü bir vlog çekmek istediğim için her halimi görebilirsiniz yani. Şimdi e, yemek yemeden önce evi toparlayacağım. Böyle annem işte bulaşık bıraktıysa, çamaşır bıraktıysa onları yapacağım. Sonrasında yapmamız gereken şeyler var. Bunlar şu şeyler. TikTok çekeceğiz. Reels videosu çekeceğiz. Kahvaltı hazırlayacağız. Sonra spora gideceğiz. Bu. Yine tüm günümüz bundan ibaret. Sizi öpüyorum. Gözümü açamıyorum. Tonik. Bugün sadece <clears throat> tonik ve şey süreceğiz. Nemlendirici. Yeter. Ve her zamanki nemlendiricim. Nemlendirici sürelim ya. Tek hani böyle atlamayacağım iki adımdır yani. Tonik böyle hani gözeneklerimin kapandığını hissediyorum. Ve nemlendirici. Şimdi kahvaltı hazırlayalım birlikte. Acıktım çünkü. Evet, kahvaltı malzemelerimizi gösteriyorum. Muz, granola ve yoğurt. Çünkü başka bir şey yapmaya hem halim yok hem de spora gitmeden önce bunu yemeyi çok seviyorum. Bir de tadı çok güzel.
Evet arkadaşlar, burnum kanadığı için ara verdik. Oluyor arada, hayatımın stresli zamanlarında olduğumda kanayabiliyor burnum. Böyle bir burun. Hayatımda şu an <laughs> stres. Yani şimdi bu bitsin de sonra devam ederiz.
Evet, kahvaltının son hali bu. Yoğurt, granola, muz, üzerine biraz Hindistan ceviziyle bal ekledim. Böyle oldu. Şimdi bir şeyler izleyeceğim ve yemeğimi yiyeceğim. Oturma odasında, koltukta oturarak. Ay kaşım düşecek. Çok güzel olmadı mı ya? Evet arkadaşlar, az önce TikTok için bir tane video çektim. Ee, ve o sırada sizinle konuşmak istedim. Verdi, verdiğim bazı kararlar hakkında konuşmak istiyorum. Şöyle ki hayatımın çok parlak bir döneminde değilim. Ee, yaşadığım bazı olaylar ya da benim ruh halim, hissettiklerim çok hayattan zevk alıyorum, kuşlar uçuyor dönemimde değilim açıkçası şu an. Ve bu durumdan nasıl çıkacağımı tam olarak bilmiyorum ama elimde olan bazı imkanları değerlendirip çıkmak istiyorum. O yüzden mesela YouTube'a ara vermiştim be- belli bir süre. Yani benim için uzun bir süreydi. Aslında vermek istemiyordum çünkü böyle bir ara. Ama şartlar böyle gerektirdi. Bazı olaylar gelişti. Olmadı. Ee, ve her şeyi artık kendim için yapacağım her şeyi tek başıma yapmaya karar verdim. Yani kendi hayatım hakkında, kendi kararlarım hakkında, olmak istediğim ve geleceğim yer hakkında tüm kararları kendi başıma vermek istiyorum. Ee, ve bunun sorumluluğunda eğer olursa ya da olmazsa, olursa başkasını tebrik etmek ya da olmazsa başkasını senin yüzünden demek istemiyorum. Ee, ne yaparsam yapayım bunun kendi sorumluluğum, kendi bilincim ve kendi kararım doğrultusunda geliştiğini görmek istiyorum. İlla ki çıkacağım yani. Şöyle bir şey, ileri fırlayacaksan önce bir geriye düşmen gerekiyor. Ve ben gerçekten e, mental açıdan geride hissettiğim bir dönemdeyim. E, böyle sohbet etmek istedim. Yalnız olmadığımı biliyorum. Herkesin çok iyi hissettiği ya da çok kötü hissettiği dönemler olabiliyor. Ben de böyle bir dönemimdeyim. Ama işin içinden çıkacağıma inanıyorum. Havalar güzelleşiyor, yaz geliyor yavaş yavaş. Yani okul açılmadan toparlayacağımı ve gerçekten bazı şeylerin benim adıma iyi gideceğine çok çok eminim. Buna çok kalpten inanıyorum. En azından istediğim birkaç şeyi olduracağımı düşünüyorum. Zaten çok böyle motivasyon sağlayacak yüksek ihtimalle.
Durumlar şu an böyle. Tekrar konuşmak istedim yani. Öyle bir sohbet edelim. Şimdi spora gideceğim. Ee, onun için bir giyineyim. Sonra böyle bir gidelim. Önce bir kahve içelim. Yani olmazsa olmaz. Ayılamadım çünkü hani yediğim yemekle de ayılamadım kahve içmediğim için evde. Bir kahve içip spor yapalım. Sonrasına bakarız artık ne yapıyoruz. Spora gidiyoruz. Yürüyelim. Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşım yazmış zaten neredesin spor için. Dedim geliyorum. Öyle. Merhaba arkadaşlar. Spora geldik. Ee, çok fazla bir şey yapamayacağım bugün çünkü çok vaktim yok. Ama e, bir karın çalışırım illaki. Öyle. Yani spordan sonra eve geçerim. Sonra yemek falan yeriz birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi spordan çıktım. Ee, kendimi çok kötü hissediyorum. Mental olarak. Ee, bir de sokak ortasında video çekmek de Utanıyorum biraz ama alıştım ya. Yani niye utanayım ki yani insanlardan. Şimdi eve gideceğiz. Ee, bayram diye işte anneannemlere gideceğiz iftara. Öyle. Büyük ihtimalle çok kısa olacak bugünün videosu. O yüzden bunu birkaç böyle bir iki günlük falan yapmayı düşünüyorum ki e, izlenmeye değer bir şeyler olsun. Belki o zamana kadar biraz psikolojimi ve mentalimi toparlamışımdır.